Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir şiş örgüsü tarif edeceğim. Yelek, kazak, hırka yapılabilecek ajurlu bir model tarif edeceğim. Arkası da bu şekilde. Önden görünümü de böyle. Evet, başlayalım. Modelimiz 22'nin katlarından oluşuyor. Yani her bir dilimine 22 tane ilmek atmamız gerekiyor. Yelek, kazak örerken bunları hesap ederek ilmek atmamız lazım. Ben şimdi 22 tane ilmek attım. Birer tane de kenar ilmekleri var. Yani 24 ilmek attım. Hemen modelimize başlıyoruz kurmaya. Lastik falan örmeyeceğiz yani. Bu ters tarafından modele başlıyoruz. İlkini ben 5 numarayla örüyorum. Yani kalın bir şiş kullandım. İpim de biraz kalın. Ama ince de denedim. O da çok güzel oldu. Yani inceleri de örebilirsiniz. İlk ilmeği boş alıyoruz. Bir tane ters ördük. İpi öne alıyoruz. 2 ilmeği çıkarıp örmeden ip önde kalacak. Üçüncüyü ters örüyoruz. Yine 2 ilmeği örmeden alıyoruz. İpi yine önümüzde olacak. Bu sırada hep ip önümüzde olacak. 2 tane yine önümüzde. Bir tane ters. 2 ilmeği örmeden alıyoruz. Bir tane ters. 2 ilmeği örmeden alıyoruz. Bir tane ters. Bu sıra tamamen böyle olacak. İkinci sıraya geçtik. Yani arkasına geçtik. Arkasında da bütün ilmekleri ters öreceğiz. Aslında düz gibi görünüyor. Yani şöyle örsek hep düz gibi görünecek ama görünüyor ama hepsini ters örmemiz lazım.
Yine kenar ilmeğini alıyoruz. Ters örüyoruz bir tane. İpi öne alıyoruz. 2 ilmeği örmeden sağ şişe geçirip üçüncüyü ters örüyoruz. İpi öne alıp 2 ilmeği örmeden sağ şişe geçirip bir tane ters örüyoruz. Ters örüp kenar ilmeğini de örelim. Arkasını da örüyoruz. Bunun gibi 3 tane olacak. 1, 2, 3. sırada yapalım. Model kurmayı göstereceğim tekrar. Modelin önüne geçtik. 3 sırayı ördüm. Ben 1, 2, 3 tane ördüm. Arkadan da ördüm. Başa geldim. Bu modelin üst kısmını, yani şu kısımlarında hem arkadan hem önden model kurulmaya devam ediliyor. Yani genelde modellerin önü örülüp arkası ters örülür sadece. Bunun arkadan da örülmeye devam ediliyor. O yüzden arkalarına da dikkat etmek gerekecek. Başlıyorum. Bu kenar ilmeğiydi zaten. Bir tane örüyorum. Üzerine aldık. 1, 2, 3, 4. Kesiyoruz. 2 ilmeği keseceğiz. Kesmeyi bu şekilde yapıyorum. Kestik 2 ilmeği. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ilmeğim dönmüş. 6, 7, 8. 8 tane ördük. Şimdi bu iki ilmeği keseceğiz ama sağa yatması lazım. O yüzden ilmeklerin yönünü sağa yatırmak için değiştirip ikisini bir kesiyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane ilmeği örüp üzerine alıp yine bir ilmeği örüyoruz. Bu da kenar ilmeğimizdi zaten. Dönüyoruz. Kenar ilmeğini aldık. Tersleri örüyorum. Üzerine aldığımı örüyorum. Burada üzerine bir tane daha alıyorum. Arkada da kurmaya devam ediyoruz demiştim. Tekrar 1, 2, 3, 4 taneyi ördük. Burada ikisini bir kesiyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 8'de 6'ya düştü arası. Bu iki ilmeği de keseceğiz ama bunların da yerlerini değiştireceğiz. Değiştirip sol şişe geçiriyoruz. İpi öne alıp bunu arkadan alttan keseceğiz. Yani öndeki görüntü bozulmasın diye alttan kesmiş olacağız. Tekrar 1, 2, 3, 4. Üzerine alıyorum. Sonuna kadar ters örüyoruz. 1, 2, 3. Sonuna kadar ters ördük. Dönüyoruz. Kenardaki düzleri örüyoruz. Üzerine alıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane düz örüyoruz. Yine 2 ilmeği keseceğiz. Kesmeyi bu şekil yapıyoruz. Sol tarafa yatabilsin diye. Aradakileri örelim. 2, 3, 4. 8'de 6'ya düştü. 4'e düştü aranın sayısı. Bu ilmekleri tekrardan yerlerini değiştirip tekrar sol şişe alıp ikisini bir kesiyoruz ki sağa yatsın diye. Ortada üçgen şekilde düz ilmekler buluşacak. Tekrar 4 tane zincir, pardon 4 tane ilmeği örüyoruz. Üzerine bir tane alıp sonuna kadar düz örüyoruz. Dönüyoruz. Ters örüyoruz. Burada tekrar üstüne alıyorum. 4 tane örüyoruz. 2, 3, 4. İkisini kesiyoruz. 1, 2, 2'ye düştü arası. Burada 2 ilmeğin yerini değiştirip sol şişe geçiriyoruz. İpi öne alıp arkadan ipi geçirip kesmiş oluyoruz. Tekrar 4 taneyi örüp 3, 4 üzerine alıyorum. Sonuna kadar tersleri örüyorum. Kenardaki düzleri örüyoruz.
Burada tekrar üzerine alıp 4 taneyi örüyoruz. 2, 3, 4. Kenardaki ilmeği kesiyoruz. 1, pardon, kesiyoruz. Sol tarafı da keseceğiz. İlmeklerin yerini değiştiriyoruz. Sağ tarafa yatırıyoruz. İkisini bir keserek. Evet, ikisi buluşmuş olacak yani şöyle. Tekrar 4 ilmeği örüyoruz. 1, 2, 3, 4. Üzerine alıp sonuna kadar düzleri örüyoruz. Arkasını dönüyoruz. Burada hepsini ters örüyoruz. Burada hiçbir şey yapılmayacak. Modelimiz bitti zaten. Arkasını hepsini sonuna kadar ters örüyoruz. Modelimiz bu kadar. Yeniden başlangıcın alttakini tekrar edelim. Yani başlangıcını göstereyim. Aynı mantıkla yukarı doğru ilerleyecek. Bu kenar ilmeğiydi. Bir tane ters örüyoruz. İpi öne alıp iki ilmeği örmeden sağ şişe geçiriyoruz. Bir tane ters örüyoruz. İki ilmeği örmeden sağ şişe geçirip bir tane ters örüyoruz. İki ilmeği örmeden sağ şişe geçirip kenar ilmeğini de örelim. Arkalarda ters örülecek. Şöyle göstereyim. Örgünün mantığı bu. Böyle sürekli ilerleyecek. Bu bir dilim. İkinci dilime geçerken kenar ilmeğini olmadığını hesap edeceğiz. Ortadaki bir ilmeğin yanına tekrar bu artırmayı yapıp, yani şöyle Bir ilmeğin yanına tekrar artırmaya başlayıp ikinci dilime başlayacağız. 4 ilmek. Tekrardan bir tane kesip 8 ilmek. Bir tane sağa yatırıp keseceğiz. 4 ilmek. Tekrar bir artı bir ilmek. Aynı mantıkla ilerleyecek yani. Gayet kolay, güzel bir model. Evet, bugünkü videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.